Ben bu işi 1996'dan beri yapıyorum, lokantacılık, aşçılık işini. İsmim Ercan Coşkun. Diğer adımla Kulalı Ercan Usta derler bana. Şimdi bu artık yeter. İnsanlar gerçekten çok zor durumda. Ya bu işi kökünden çözün ya da artık bırakın bizi, insanlarla para kazansınlar. Gerçekten zor durumdayız. Ödemelerimiz var, dükkan kirası, elektrik parası, su parası. Bir de bunun üstüne üstlük elektrikçiler geliyor, faturanızı ödeyin yoksa elektriğinizi keseceğiz diyorlar. Yani ben burada bir diğer şeyler meslektaşlarım gibi değil. Yani dönerciler gibi, kokoreççiler gibi eline adam alıp yemeği götürüp yemiyor. Ama bizimkiler öyle değil. Bizimkinde adam nerede yiyecek? Kaşığı çatalı atıp sokakta çorba mı yiyecek? Sokakta kuru fasulye mi yiyecek? Bize destek çıkın. Onu da yapan yok. Ama bu saatten sonra artık buramıza geldi. Artık yapacak bir şeyimiz kalmadı. Devletin verdiği bütün kararların arkasındayız sonuna kadar. Ama bizim yanımızda olan hiç kimse yok. Hiçbir devlet kuruluşu. Sayın Oda Başkanımız bizimle ne kadar şey yaptığını görüyoruz. Bizim için uğraştığını görüyoruz. Ama onun da elinden bir şey gelmiyor. Ne yapabilir? O da ne yapacak? Onun da elinden bir şey gelmiyor. Bundan sonraki günlerde dediğim gibi ya kapatalım artık bu işe kökünden çözüm. Bir ay, iki ay neyse ondan sonra da artık yolumuza devam edelim. Gerçekten insanlar zor durumda. Ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız. Artık bitsin diyoruz bu işler. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Turan Mahallesi Okçular Sokak'ta işletme sahibiyim. Ev yemekleri yapıyorum 15 yıldan beri. Bu pandemiden dolayı çok sıkıntı çektik. Önceden, bundan önceki yıllarda 5 tane eleman vardı yanımda. İşlerimiz çok güzeldi ama pandemiden dolayı çok kötü durumdayız. Kiralarımızı ödeyemiyoruz. Elektriğimizi, suyumuzu ödeyemiyoruz. Çok zor durumdayım. Ayakta durmakta zorlanıyorum artık. Sağ olsun başkanımız, Mehmet Başkanımız, Lokantacılar Odası Başkanımız ilgileniyor, yardım ediyor. Sağ olsun. Ama daha beklediğim kişiler bir defa benim dükkanıma gelip yemek yemedi. Bunlar kendilerini biliyor. Ev yemekleri yapıyorum. Zeytinyağlı, mis gibi. Bayan eli. Kendim çok temiz ve titizim. Ama sanki sanıyorlar ev yemekleri tarhana çorbasıyla ot kavurması. Ben bunun etini de yapıyorum, sebzesine, bakliyatını da yapıyorum. Ama hiç kimseden destek alamadım. Benim burada bir bayan olduğum halde bana destek vermediler. Ayakta kalamadım. Zor durumdayım.
İnşallah benim sesime Cumhurbaşkanımız duyar, sesimi duyar. Kirayı, ev kiralarına, dükkan kiralarına bir sınır koyar. Çünkü herkes kafasına göre kirayı yükseltiyor, zam yapıyor. Çok zor durumdayız. Teşekkür ederim. Allah inşallah bu hastalıktan da bizi kurtarır. Tekrar işimize döneriz. Çok teşekkür ederim.
Tek istediğim bir şey var. Artık işime geri dönmek. Müşterilerimle beraber iyi vakit geçirmek. Tek istediğim şey bu. Artık yorulduk. Daha doğrusu yoruldum. Tek istediğim şey var. Kiramı ödemek. Personelle beraber çalışmak. İyi günleri görmek. Eğer ki devletim, Sayın Başkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, eğer ki sesimizi duyuyorsa lütfen bize yardımcı olsun. Ama lütfen yalvarıyorum. Umarım bu yalvarışlarımız boş değildir ya da boş çıkmaz. Tek istediğim benim bu. Allah herkesten razı olsun.
İlkeli, hızlı, cesur, tarafsız, halkın yanında haber sitesi www.manisasonhaber.com.